Medine halkı ayakta. Hüseyin'im gitme. Karar karardı lakin girecekti. Abdullah'ın muti meşhur sahabi gelecek. Hüseyin'in boynuna sarılacak. Hüseyin'im kurbanın olayım gitme diyecekti. Kurbanın olayım. Kuzu halkına güvenme. Kurbanın olayım gitme. Hüseyin'im. Osman gibi vururlar seni de. Osman'ı Musaf'ın başında öldürdüler. O nasipsiz insanlar. Gitme Hüseyin. İmam Hüseyin'i vurdular Kolun kanadın kırdılar Alkanlara boyadılar Kerbela'da, Kerbela'da Alkanlara boyadılar Kerbela'da Kerbela'da İmam Hüseyin'i vurdular Kolum kanadım kıvruldu Alkanlara boyadılar Kerbela'da Kerbela'da yollardı Bir damla ne ki, bir damla ne ki. Çocuklar feryat ediyordu su diye. Anaların sütü kurumuş tuzu yoktu. Bir damla su verin dedi. Yok diyorlar. İsyan etti Hüseyin. Komutanla konuşurken Allah'tan korkun dedi. Şu Fırat ve Dicle'den şu anda Yahudiler, Hristiyanlar su içiyorlar. Siz peygamber torunlarına bir damla su vermiyorsunuz. İmam Hüseyin su Bir yudum su aramıştı. Ana yüreği yanmıştı. Kerbela'da, Kerbela'da. Hayırre yanmıştı Kerbela'da, Kerbela'da Kerbe ara İmam Hüsey'in susmıştı Bir yudum su ara. ...Kerbela'da. Tatlı bir su içerken... ...Kerbela'yı hatırlayın peygamber torunlarının nasıl susuz şehit olduklarını hatırlayın. İmam Hüseyin şehit oldu. Gül bahçemde güller sondu. Topraklar kan ile dondu. Kerbela'da, Kerbela'da. Topraklar kan ile dondu, Kerbela'da, Kerbela'da. İmam Hüseyin şehit oldu, Gül bahçemde günler sondu. Topraklar kan ile dondu, Kerbela'da. Kerbela'da Topraklar kan ile doldu Kerbela'da, Kerbela'da